Nilgün, gelsene bir iki lokma bir şey ye.
Günaydın.
Günaydın. Bakıyorum pek bir neşelisin.
Masaya bir tabak daha koyun. Misafirimiz var. Gerçi pek misafir sayılmaz.
Oğlum. Oğlum. Ben sarılabilir miyim? Deri de söyledim ya.
Çaylar da haladan.
Eğer istersen indiririm hepsini.
Gerek yok. Güzeller yan yana.
Hadi o zaman. Hadi Selim. Aa, özür dilerim ben. Ali. Ali diyecektim sana.
Hala çok kızgınım size. Bir yandan da anlamaya çalışıyorum sizi. Sorular soruyorum kendime, ben olsam ne yapardım diye. Bugün ailemin mezarında bir şey fark ettim. Onlara dair hiçbir anıyı hatırlamıyorum. Çocukluğuma dair ne hatırlıyorsam bütün hepsinde siz varsınız.
Oğlum. Canım. Sen Ali olarak kalsaydın da sana sevgim azalmazdı.
Oğlum, biz seni sen olduğun için sevdik.
Ama ben Selim değilim, ölen oğlunuz değilim.
Evet, değilsin. Ben sana Selim derken seni ölen oğlumun yerine koyduğumu sandım. Ama sen başkaydın.
Sizin için de bir sorun olmazsa Ölen oğlunuzun ismi bende yaşasın.
Oğlum.
Habersiz geldim pat diye. Ama konuşmamız lazım.